Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hulusi abinin Barla Lahikası'nda üstadımızın onun namında, onun böyle kıymet ve ehemmiyetini söylemesi babında bir parça var. Yani biz de Hulusi abiye benzemeye gayret etmemiz lazım gereken bazı böyle şeyler söyleyecek, tavsiyelerde bulunacak üstadımız. Onu tavsif ederken inşallah bize de dersler var orada. Cenab-ı Hak istifade edenlerden, istifadesi ziyade olanlardan bizleri eylesin inşallah. Giriş kısmında hemen mukaddemede Bismihi ve immişeyn illa yusebbihu bihamdihi mukaddeme Hulusi Bey ve Sabri Efendi'nin mektuplarında Risale-i Nur hakkındaki fıkralarının bir mektup suretinde Risale-i Nur eczaları içinde idhal edilmesinin 5 sebebi var. Birincisi, Hulusi ise ahirdeki sözlerin ve ekser mektubatın yazılmasına onun gayreti ve ciddiyeti en mühim sebep olması ve Sabri'nin dahi 19. mektup gibi bir sülüs-ü mektubatın yazılmasına sebep onun samimi ve ciddi iştiyakı olmasıdır. Hulusi ise ahirdeki sözlerin, yani o sonlardaki sözler hep Hulusi abinin sorularına cevap olarak yazılmış. Yani 26. söz gibi 27, 28, 29, 30 ilahir yani. Bir de ekser mektubat, Mektubat Risalesinin de kısmı azamı suallerini o sormuş. Üstadımız ona cevaplar göndermiş. Bu mektuplaşmalar sonra Mektubat Risalesi haline gelmiş. Hulusi ise ahirdeki sözlerin ve ekser mektubatın yazılmasına, şey de çok antika, onun gayreti ve ciddiyeti en mühim sebep olması ve Sabri'nin dahi 19. mektup gibi bir sülüs-ü mektubatın yazılmasına sebep, bu da antika, onun samimi ve ciddi iştiyakı olmasıdır. Demek 4 tane sıfatı ön plana çıkardı üstadımız. Bize de onu numune gösterdi ki biz de inşallah Hulusi abinin gayreti ve ciddiyetini, Sabri abinin de samimi ve ciddi iştiyakını bizlere ihsan eylesin. Biz de o inşallah gayretle, duayla, ciddiyetle gayret edelim, devam edelim inşallah. İkinci sebep, bu iki zat bilmiyorlardı ki bir vakit şu fıkralar neşredilecek. Yani onların üstadımıza yazdıkları mektupların neşredileceklerini bilmiyorlar. Onlar üstada yazıyorlar.
Bilmedikleri için gayet samimi, tasannusuz, yapmacıksız, halisane ve derece-i zevklerini ve o hakaika karşı şevklerini ifade etmek için hususi bir surette yazmışlar. Onun için o takdiratları takriz nev'inden değil, yani iltifat, beğenme, yani böyle yaldızlı ifadeler kullanıp nazara gösterme gibi değil, doğrudan doğruya mübalağasız bir surette gördükleri ve zevk ettikleri hakikati ifade etmeleridir. Gördükleri ve zevk ettikleri hakikati ifade etmeleridir. Üçüncü sebep, bu iki zat hakiki talebelerimden. Üstadımız Hulusi abi için ihlasta ve hizmette, ihlasta ve ciddiyette birinciliğini daima muhafaza ediyordu. İhlasta ve ciddiyette birinciliğini daima muhafaza ediyor diyor. Aynen öyle olmuş hayatının son demlerine kadar. Üstadımız demiş, ben sabah namazından evvel dua ederken sen benim yanıma geliyorsun ruhen manen. Her ikindi dersinde demiş, ikindi namazından sonra da ben seni ziyarete geliyorum diye üstad öyle söylemiş. Ondan dolayı Hulusi abi hayatı boyunca hep ikindiden sonra mutlaka Risale-i Nur dersi okumuş. Yani hastalığının son zannediyorum bir veya iki günü gidememiş. Onun haricinde hasta, tekerlekli sandalyede olduğu halde hiç o dersleri ihmal etmemiş. Evet. Yine ben Şener abiden, Şener Dilek hocamızdan duymuştum. Hulusi abi bir ziyaretlerinde Hulusi abi demiş ki her 20 dersten 18'inde en az ben üstadı mutlaka görüyordum demiş derslerde. Görmediğim zaman ya çok kötü niyetli bir insan var veya cemaatten iki kardeşin kalpleri birbirine kırık, aralarında muhalefet var. O zaman üstadı görmüyordum demiş. Demek buradan da anlıyoruz ki şahs-ı manevinin tecellisi için, yani hizmette bulunan kardeşlere, abilere kalbimizde bir kırıklık da varsa onları mutlaka affetmek, mutlaka helal etmek, mutlaka onlara duacı olmak, ta o şahs-ı manevi bizim yüzümüzden, benim cüz'i diyelim şeylerim yüzünden, hissiyatlarım yüzünden zedelenmesin. Bu da çok mühim bir hatıra. Evet, bu iki zat hakiki talebelerimden ve ciddi arkadaşlarımdan ve hizmeti Kur'an'da arkadaşlarım içinde talebelik ve kardeşlik ve arkadaşlığın üç hassası, üç hususiyeti, üç özelliği var ki bu iki zat üçünde de birinciliği kazanmışlar. Birinci hassa, birinci hususiyet, birinci özellik, birinci meziyet. Bana mensup her şeye malları gibi tesahüp ediyorlar. Maşallah. Bana mensup, yani Bediüzzaman'a, Said Nursi Hazretlerine, üstadımıza mensup, ait her şeye malları gibi tesahup ediyorlar, sahipleniyorlar. Bir söz yazılsa kendileri yazmış ve telif etmiş gibi zevk alıyorlar, Allah'a şükrediyorlar. Subhanallah. Bir söz yazılsa kendileri yazmış ve telif etmiş gibi zevk alıyorlar. Allah'a şükrediyorlar. Adeta cesetleri muhtelif, evet cesetler farklı, ruhları bir hükmünde hakiki manevi vereselerdir. Cesetler farklı ama ruhlar bir hükmünde hakiki, tabirler hakiki, manevi vereselerdir, varislerdir. İkinci hassa, bütün makasıd-ı hayatiye içinde, bütün hayat maksatları içinde en büyük, en mühim maksatları o nurlu sözler vasıtasıyla Kur'an'a hizmet biliyorlar. Allah Allah. Yani herkesin bu hayattan bir maksadı, bir gayesi, bir hedefi, bir ideali, bir amacı var ya. İşte Hulusi abi, Santral Sabri abi bütün hayat maksatları içinde en büyük ve en mühim maksatları bu nurlu sözler vasıtasıyla Kur'an'a hizmet biliyorlar. Allah Allah. Dünya hayatının netice-i hakikiyesinin, dünya hayatının hakiki neticelerinin ve dünyaya gelmekteki vazife-i fıtriyelerinin, yani Cenab-ı Hak onları niye dünyaya göndermiş? En mühimmi hakaik-i imaniyeye hizmet olduğunu telakkileridir, kabulleridir. Öyle biliyorlar, öyle kabul etmişler yani. Cenab-ı Hak beni bu dünyaya niçin gönderdi? Gönderdiği vazifeler içinde en mühimmi bu hakaik-i imaniye, esrar-ı Kur'aniyeyi neşretmek. Allah Allah. Hizmet etmek ya.
Dünya hayatının netice-i hakikiyesinin ve dünyaya gelmekteki vazife-i fıtriyelerinin en mühimmi, hakaik-i imaniyeye hizmet olduğunu telakkileridir, kabulleridir. Üçüncü hassa, ben kendi nefsimde tecrübe ettiğim ve eczane-i mukaddese-i Kur'aniye'den aldığım ilaçları, onlar da kendi yaralarını hissedip o ilaçları merhem suretinde tecrübe ediyorlar. Tabirler değil mi? Çok mühim. Üstad diyor ki ben kendi nefsimde tecrübe ettiğim, kullandığım ve eczane-i mukaddese-i Kur'aniye'den aldığım ilaçları onlar da kendi yaralarını hissedip o ilaçları merhem suretinde, o risaleleri yani, onlar hep ilaç yani, merhem suretinde tecrübe ediyorlar, kullanıyorlar. Aynı hissiyatımla mütehassıs oluyorlar. Aynı hissiyatımla onlar da mütehassis oluyorlar, hisleniyorlar, duygularını o istikamette kullanıyorlar. Ve ehli imanın imanlarını muhafaza gayreti. Çok mühim. Ehli imanın imanlarını muhafaza gayreti en yüksek derecede taşımaları ve ehli imanın kalbine gelen şübehat ve evhamdan hasıl olan yaraları tedavi etmek iştiyakı yüksek bir dereceyi şefkatte hissetmeleridir. Allah Allah. Ehli imanın imanlarını muhafaza etmek gayreti en yüksek derecede taşımaları ve ehli imanın kalbine gelen şübehat ve evhamdan hasıl olan yaraları tedavi etmek iştiyakı. Hani diyelim korona hastalığının baş zamanlarında, o salgının ilk zamanlarında değil mi, insanlar belli saatlerde evlerinden çıkıp alkışladılar değil mi? Sağlık çalışanlarını, işte camilerden, minarelerden duanın içinde hususen onlara dualar edildi. Neden? O salgın hastalıktan insanlar vefat ediyorlar, kapıyorlar yani, virüs kapıyorlar, zarar görüyorlar, zahmet görüyorlar. Sağlık görevlileri ise gecelerini, gündüzlerini, evlerini, hatta zaman zaman yiyeceklerini, içeceklerini feda edip yani uykularından fedakarlık gösterip ne gayret gösterdiler. Allah razı olsun. Kıymetli mi? Çok kıymetli. Ama bir de bu var.
Yani onları o mikroptan kurtarmak için gayret. Ölse dünya hayatı gidecek. Ama imanı varsa salgın hastalıktan gittiği için, henüz tedavisi bulunmadık bir hastalıktan vefat ettiği için şehit rütbesini alıyor. Yani ahireti garanti. Dünyada biraz zahmet çekiyor. Ama bu zatların yaptıkları hizmet ehli imanın imanlarını kurtarma ve muhafaza hizmeti, yani onları ebedi bir hayatta, ebedi bir saadete mazhar etmek için gecelerini, gündüzlerini, zevklerini, lezzetlerini feda etmişler. Ve diyor en ziyade o hissiyatı onlar diyor üstadımız taşıdı diyor yani. Allah Allah. Cenab-ı Hak bizlere de inşallah o gayreti, o ciddiyeti, o samimi iştiyakı inşallah bizlere de lütfetsin ki hakikaten yanmıyor mu kardeşler yani? Görüyoruz yani. Nereye gitsek her tarafta gençlerimiz, orta yaşlarımız, ihtiyarlarımız yanıyor yani. Namaz yok, abdest yok. Bir kısmı var yani inanıyor mu, inanmıyor mu belli değil. Bir kısmına inanıyor, bir kısmına inanmıyor, onu reddediyor, bunu terk ediyor. Yani öyle zor durumlar var yani. Subhanallah. Onun için yani bizler de yani hani üstadın o karşımda müthiş bir yangın var dediği sır işte yanıyor yani. İşte bizler de inşallah bu zatlardan, risaleleri okurken bu manalardan gayret alıp inşallah başkalarına da bu iman hakikatlarını ulaştırma gayretini, ciddiyetini, samimi iştiyakını inşallah kazanalım. Ne dedi? Ehli imanın imanlarını muhafaza etmek gayreti en yüksek derecede taşımaları ve ehli imanın kalbine gelen şübehat ve evhamdan hasıl olan yaraları tedavi etmek iştiyakı yüksek bir dereceyi şefkatte hissetmeleridir. Dördüncü sebep. Hulusi Bey benim yegane manevi evladım, medarı tesellim ve hakiki varisim ve bir dehayı nurani sahibi olacağı muhtemel olan biraderzadem Abdurrahman'ın vefatından sonra Hulusi aynen yerine geçip o merhumdan beklediğim hizmeti onun gibi ifaya başlamasıyla Ve ben onu görmeden epey zaman evvel sözleri yazarken, başlardaki 1, 2, 3, 4 o risalelerde, ben onu görmeden epey zaman evvel sözleri yazarken onun aynı vazifesiyle muvazzaf bir şahsı manevi, hep asker diyor ya, bana muhatap olmuşçasına ekseriyeti mutlaka ile temsilatım onun vazifesine ve mesleğine göre olmuştur. Demek oluyor ki bu şahsı Cenab-ı Hak bana hizmeti Kur'an ve imanda bir talebe, bir mu'in yardımcı tayin etmiştir. Ben de bilmeyerek onunla onu görmeden evvel konuşuyormuşum, ders alıyormuşum. Sabri ise fıtraten bende mevcut has bir nişan var. Üstadımızın ayak parmaklarından ikinci ve üçüncü parmakları birbirine bitişikmiş. Aynısı Sabri abide de varmış. Mevcut has bir nişan, bütün gezdiğim yerde kimsede görmedim. Sabri'de aynı nişanı fıtri var. Bütün talebelerim içinde karabeti nesliyeden, yani nesli akrabalıktan daha ziyade bir karabet, bir yakınlık, bir akrabalık kendinde hissetmiş. Ve şu havalide en az ümit ettiğim ve o da geç uyandığı halde en ileri gittiği bir işarettir ki o da bir Hulusi Sani'dir. Hulusi Sani. Üstad birinci talebe olunca Hulusi abi diğerlerini ona ne yapıyor? Temsil ediyor, teşbih ediyor. Sonra başkalarına da üstad birinci demiş ama yani asıl mana, asıl maksat o teşvikat yani. Ondan sonra gelen ikinci demiş. Yani ama hepsinin asliyeti nedir? Kur'an'a, imana talebelik yani. Ama üstad diyor, Hulusi sanidir, müntehaptır. Cenab-ı Hak tarafından bana talebe ve hizmeti Kur'an'da arkadaş tayin edilmiştir. Beşinci sebep, ben kendi şahsıma ait takdirat ve methi kabul etmem. Çünkü manen büyük zarar gördüm. Onun için şahsıma karşı takdirat, fahr ve gurura medar olduğu için şiddetle nefret edip korkuyorum. Fakat Kur'an-ı Hakîm'in dellalı ve hizmetkarı olmaklığım cihetinden ve o vazife-i kutsiye noktasında takdirat ve medih bana ait olmayıp, nurlu sözlere ve belki doğrudan doğruya hakaik-i imaniyeye ve esrar-ı Kur'aniye'ye ait olduğu için onu müftehirane değil, Cenab-ı Hakk'a karşı müteşekkirane Kabul ediyorum. İşte bu iki şahıs bu hakikati herkesten ziyade anladıkları için onlar bilmeyerek vicdanlarının sevkiyle yazdıkları takdirat ve medihlerini Risale-i Nur eczaları içinde derc edilmeye sebep olmuştur. Cenab-ı Hak bunların emsalini ziyade etsin. Biz de onlardan etsin, onlara benzetsin ve onları da bizleri de cümlemizi muvaffak etsin ve tariki haktan ayırmasın. Amin. Allahümme veffikna ve iyyahuma ve emsalehuma min ihvanina li hizmetil Kur'an vel iman kema tuhibbu ve terza bi hakkı men enzelte aleyhil Kur'an aleyhi efdalus salati ve etemmü't teslimat mahtelefel melevan ve ma darel kameran. Amin. Saidnursi radıyallahu anh. Bir de bir mektubu vardı. Bir tane Hulusi abinin mektubuyla inşallah şey yapalım. Geçelim. Şurası mıydı? Dur bakalım. Herhalde sayfayı tutturamadık ama. Bayağı ileri gitmişiz. Şu geride olacaktı. Kusura bakmayın. Neyse, onun yerine şurayı okuyayım. Onu bulamadım. Şu fıkra Hulusi'nindir. Esasen siyaset anlamadığım bir iş. Şunun bunun amaline hizmet menfurum. Zilletle yaşamak tahammül edemediğim hallerdir. Felillahil hamd, Allah'ımız bir, peygamberimiz bir, kitabımız bir, dinimiz bir. İlahir. Bu bir birler bize yekdiğerimizi Allah için sevmek kaydını sağlamlaştırmakla beraber ruhi, kalbi, ebedi, layemut bir birlik temin etmektedir. Hamd ve şükürler olsun müminiz.
Hayatta tesadüf edeceğimiz, rast geleceğimiz binlerle musibet ve acılara men âmene bil kaderi emine minel keder gibi çok müessir devamız var. Yine idrak ediyoruz ki burada vazifeleri nihayet bulanlar için ebedi, mev'ud bir hayat başlıyor. Biz de bu yolun yolcusu, bu hanın misafiri, bu fabrikanın muvakkat bir amelesi olduğumuz için er geç o kafileye iltihak edeceğiz. Kısa, müziç, dağdağlı, elemli, hüzünlü, firaklı ve ancak o sermedi hayatın mezrası olan bu fani ve kararsız alemde başlayan garazsız, ivazsız, pürüzsüz ve kimsenin arzusuna tabi olmadan sırf hasbi ve ciddi, halis ve muhlis arkadaşlığımızın meyvesini o her türlü saadeti cami hayatta idrak edeceğiz. Ümit ve iman gibi pek âli sermayemiz var. Hoca Efendi Hazretlerinin, yani Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin âli tavsiyeleri, 5 vakit namazını tadili erkan ile vaktinde kıl, vaktinde kıl. Yani başka ibadete gücün yetmez. Namazın nihayetindeki tesbihleri yap. Yani başka zikri yapamadım diye teessüf etme. 7 kebairi terk et. Çünkü sagairi arayacak zamanda değiliz. İttiba-ı sünnet et. Zira bu zamanda arkasında gidilecek ve harekatı taklide değer, saf, halis, muhlis bir hadi ki o da seni yine bu yola götürecektir. Maalesef her istediğin yerde, her istediğin mekanda bulamayacaksın. Belki bu yola çıkaracaklar vardır. Fakat kömür ile elması kim fark edecek? Öyleyse sen çalış, ondan, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan daha iyi kılavuz bulamazsın. Derslerinden birindeki her vakit zikrettiğim men emene bil kaderi emine minel keder, şefaat bahş vecizesi hatırımızda varken şüphesiz her musibet ve her elem hoş karşılanacaktır. Aziz kardeş, zaman olur ki her şey, herkes, her muamele kalbi incitiyor. Fakat işte tiryakı. Fe in tevellev fekul hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim.
Her zaman söylüyorum, biz bu fani hayat için dostluk yapmıyoruz. Bu kısa hayata veda etmek indimizde ve itikadımızda ebedi bir hayatın mukaddemesidir, başlangıcıdır. Öyleyse müteessir olmayalım. Nice ki o hayata başlamadık. İşte murasele ile muvasalayı temin edelim. Yani çeşitli gönderim vasıtalarıyla, yani o zamanın şartlarda mürasele posta yani, mektuplar yani, o aramızdaki ulaşmayı, birlik beraberliği, birbirimizi hatırlamayı, birbirimizden istifade etmeyi temin edelim diyor. Tabii şimdi mektuplar çok azaldı yani. Yazan azdır yani, çok nadirdir. Ama onun yerine işte efendim mesajlar çıkmış, efendim e-mailler var yani, messenger'lar var yani, değil mi? Onlarla birbirimizle irtibat ve alakayı kesmeyelim. Çünkü üstadımız her şeyde orta yolu tavsiye ederken iki şeyde müfritane irtibat ve ihlas demiş. Yani Hulusi abi de o manaya böyle işaret ediyor. İşte mürasele ile muvasalayı temin edelim. Allah'a güvenelim. Ondan medet dileyelim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin minel ezeli ilel ebed adede mâ fî ilmillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Hulusi rahmetullahi aleyhi ebeden daima. Amin. Amin.